Havuz başından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Mersin'den size vlog açıyorum. Ee, bir önceki vlogumda demiştim tatile çıkacağız diye. Silifke'ye geldik. Aktut tatil sitesindeyiz. Bir hafta yani işte dört gün falan burada kalacağız. Gördüğünüz gibi akşamüstü saat dört oldu. Havuz saati açıldı. Biz de bir havuz keyfi yapalım dedik. Sabah denize girmiştik ama telefondan dolayı başıma talihsizlik geldiği için orada çok fazla çekim yapamadım size. İnşallah çekebildiğim kadar çekeceğim. Telefonum arızalanmazsa, çünkü ilk ekranı gitti diye ödüm koptu. Nasıl göründüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. Nasıl çıkıyorum hiçbir fikrim yok. Ama düzenlemeyeceğim. Siz artık bana alışmışsınızdır çünkü. Ben havuz başına. Görüşürüz. Buğlem.
Böyle bak. Böyle bak oraya.
Buğlem. Sen ablalarınla mı oynuyorsun kızım? Ablalarınla mı oynuyorsun? Ay, ablalarıyla oynuyor benim kızım suyun içinde. <laughs> Babamız da orada keyif yapsın tabii. Hadi Buğlem, bir, iki, hoppa. Hadi bir daha. Hadi bir daha kızım. Hadi bir daha aşkım. Bir, iki, hoppa. <laughs> Aferin benim kuşuma.
Çamaşır suyuyla sürttüm ama demek ki bu kalıcı bir şey, yani yapışmış artık çıkmıyor. Geç kaldık. Ne bilmiyorum ama mükemmel kokuyor. İğdeye benziyor ama çok güzel kokuyor.
Bizi görüyor musun baba bak? Yap sen de. Sen de yap kızım hadi. <laughs> Dur getir getir getir.
Burada da deniz ve havuz macerasını bitirdikten sonra öğle arasında işte sıcağın tam sıcak olduğu zamanlarda herkes uyuyor. Kimisi telefonuyla oynuyor falan. Ben de sıkıldım dedim bari yüz bakımımı yapayım. Böyle bir bıttım sabun gelmişti bana. Bunu söylemesi çok gıcığıma gidiyor. Pek de hoşlanmıyorum bunu söylemekten ama ne işe yaradığını da tam olarak bilmiyorum. Ama cildime iyi geldiğini biliyorum. Ee, bunu bir güzel yüzüme sürdüm. Güzel de kokuyor. Gözeneklerimin açıldığını gerçekten hissettim. Ee, güzelce bakımımı yaptım. Sonrasında güneş kremimi sürdüm işte. Çünkü gerçekten güneşi gördüğümden beri, yani o denize gittiğimden beri suratımda olmadık çiller çıktı. Yani yakından yüzümü selfie'de görseniz zaten korkar kaçarsınız. O kadar çok e, çil çıkmış ki suratım çilden görünmüyor artık. Seviyor muyum? Aslında seviyorum ama biraz daha rengi böyle kızıla yakın olsa daha güzel olurdu ama benim çillerim nedense kahverengi çıkıyor. Kahverengi de değil, tam böyle değişik bir renk çıkıyor. Boz boz çıkıyor. Enteresan ama olsun, yine de seviyorum.
Burada gözümü yaktım birazcık. Sabun kalıntısı kalmış. Öyle biraz irkildim ama yine de çok uzun sürmedi. Bu arada kızımın arkadan seslerini duyuyor olabilirsiniz. Çünkü ben banyoya girdim. Kendime bakım yapıyorum. Tabii ki de benim rahatlık sensörüm olduğu için kendime zaman ayırdığım zamanları kendine göre ayarlayıp kızım huysuzluk çıkartıyor. Nasıl bir cümle kurduğumu bilmiyorum ama siz beni anlamışsınızdır. Gerçekten yani ne zaman kendime vakit, vakit ayırayım, işte uzanayım, telefonla oynayayım, video çekeyim, edit yapayım falan dediğim zaman böyle sensörlü gibi hemen yanıma geliyor. Hemen yanımda bitiyor, huysuzluk çıkartıyor, kendiyle ilgileneyim istiyor. Bir sürü bir sürü şeyler. Yani gerçekten bu annelik ne kadar zormuş ya. Gerçekten sadece yaşayan bilir yani. Bu arada bu yüzüme sürdüğümde renkli güneş kremi dedilen var ya, ondan bu ürün de bana P R olarak gelmişti Ovinna'nın. Zaten bir önceki videomda size bunu göstermiştim. Hala da kullanmaya devam ediyorum ve devam da edeceğim. Çünkü gerçekten yüzümü yatıştırıyor. Gerçekten farkını gördüm. Eğer güneş kremi kullanmasaydım yüzüm çok daha kötü olacaktı. Yanık bile olabilirdi, su bile toplayabilirdi. Çünkü güneşi ne kadar çok seversem seveyim, hele de deniz ortamında, ki denize de aşık bir insanımdır, deniz havasına. Asla affı yok yani cildimde, asla toleransı yok güneşe karşı. Ee, öyle bir kötü hale geliyor ki yani kremin az olduğu yerlerde bile belli ediyor artık yani. O kadar ki hassas güneşe karşı cildim. O yüzden her yerine yedirdim, dışarı çıkacak olursak diye bir güzel cildime emdirdim. Böyle yaptığım zamanlarda aynı zamanda o yüzümde gördüğünüz o koca koca çiller birazcık en azından eşitlenmiş gibi duruyor. Bu gördüğünüz de Usual'dan almıştım. Daha doğrusu bu da P R. Bu da gelmişti. Bu da simli. Rengi bir tık böyle gri gibi. Tam bir beyazlığı yok. Ama bunu yüzüme şey yüzüme sürmüyorum. E, simli olduğu için, çünkü biraz yakıyor ama vücuduma sürüyorum. Gerçekten etkisi var. Gerçekten bu da güzel koruyor güneşten ve aynı zamanda ışıltı veriyor ve ben o ışıltıya bayılıyorum. Ciddi anlamda bayılıyorum yani. Çok hoşuma gidiyor. Yani e, burada tabii ki de çok belli değil ama güneşte belli olacaktır muhtemelen. Ha, hatta şöyle söyleyeyim. E, videoyu başlatırken size e, konuşurken havuz başında yüzümde yoktu ama cildimde, yani vücudumda bu şeyden vardı. Pasparlak parlıyordum. Yani ışıl ışıl parlatıyor.
Bu gösterdiğim ürünleri eğer e, bakmak isterseniz, incelemek isterseniz Instagram hesabıma girip oradaki öne çıkanlardan bulabilirsiniz. Zaten Reels videosu olarak çekmiştim. Orada da memnuniyetimden bahsetmiştim. E, bu arada videolarımı çekerken gerçekten memnun olduğum için çekiyorum. Yani gerçekten ürünlerin kaliteli olduğunu düşündüğüm için deneyerek çekiyorum. Böyle sizinle bir sohbet kurmak istedim. Ee, bu sefer yani böyle hızlandırmak istemedim. Çünkü çoğunluk hızlandırma yapma demiş. Müzik de eklemeyeyim o zaman dedim. Böyle küçük bir sohbet olsun. Hem derdimi anlatayım sizlere, böyle e, konuşayım istedim. Bir yandan işimi yaparken bir yandan da konuşmak istedim burada. Yani seslendirme yapmak istedim. Umarım başınızı şişirmemişimdir arkadaşlar. Neyse. Bu kadar bakım yeter. Şimdi ben havuza gideceğim. Çünkü havuz saati gelmek üzere. Hazırım. Hadi görüşürüz havuzda.
Ne yapıyorsun?
Hadi kızım gel. Hadi yüz. Hadi yüz kızım. <laughs> Hadi yüz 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 yüz. Çırp bacakları. Hadi at kolları. At kolları kızım. Çırp çırp çırp. Hadi yüz. Yüz anneciğim yüz. <laughs> Hazır mısın? Bir. Hadi at kolları, at kolları. Hadi babaya doğru yüz. Babaya doğru yüz Buğlem. Babaya doğru yüz. Yüz kızım. Yüz babaya doğru. Hadi at kollarını. Böyle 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 yap hadi. Hadi kızım. Hadi kızım. Woohoo! Hadi at. At kendini. Hoppa.
Bu tarafa gel kızım.
Babaya doğru git.
Buğlem.
Buğlem babaya doğru. Babaya bak, babaya, babaya.
Hayır.
Gel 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 bu tarafa gel.
Kızım babaya, babaya. Babaya.
Öyle yüzme ya.
Hoppa.
Üfledim.
Bay bay baba.
Hop.
Hadi yüz.
Burada.
Hadi yüz, kulaç at. Kulaç at kızım.
Derim bak böyle yüzme.
Hadi çık kolları. Çık yüz, öne doğru yüz. Öne doğru yüz. Yüz, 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 yüz.
Böyle yüzme tamam. Bak derim.
Yüz, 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 yüz.
Böyle yüzme yoksa boğulursun. Böyle.
Buğlem.
Bak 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 anneye bak. Bak anneye bak bak bak.
Anneciğim. Kızım.
Bak bak anneye bak anneye bak.
Eğleniyor musun kızım?
Ben kaçmayacağım.
<laughs> Anneye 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 anneye.
Hadi gel Tuana.
Geliyor. Kaç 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 kaç. Tamam sakin ol kızım, sakin ol.
<laughs> Günaydın. Aslında öğlen oldu sayılır ama biz denize gidiyoruz. Bugün havuz kapalıymış. Havuzun kapalı olduğu bir gündeyiz. E, denize gireceğiz. Birazcık geç çıktık bugünlük. Birazcık sizinle konuşmak istedim. E, çünkü video çekemedim çok fazla. Sadece yüzerken işte birkaç tane alabildiğim kadar aldım. Eğlenmekten, yüzmekten fırsat bulamadım açıkçası. Aslında gimbal'ı da getirmiştim. Ee, onunla beraber çekerim diyordum. Hem sarsıntı yapmaz hem daha kaliteli görüntü alırım diye ama inanın bana üşendim. Gerçekten üşendim yani. O gimbal'ı çalıştırmaya üşendim. <laughs> Ee, kaldığımız site e, bayağı eski yapı aslında. Yani doksan üçte falan yapılmış. Havuzlu bir site içerisinde basket sahası falan var. Yani bayağı e, hoş bir yer. Aktut tatil sitesi. Sanırım kiracı olan bir tek biziz yani. üç dört günlük kiralayan bir tek biziz galiba. Ee, onun dışında herkesin birbirine merhaba demesi, say- saygı göstermesi, selam vermesi çok hoşuma gitti gerçekten. Tek eksi yanı işte denize böyle bir patika yoldan uzun uzun yürüyoruz. Olsun. Bence değer. Çünkü gerçekten güzel bir site. Ya her şeyden önemlisi insanların insan gibi olması. Bu hoşuma gitti. E, belli başlı kurallar var tabii, o kurallara herkes uyuyor ve uymayanlar da mutlaka uyarılıyor. Herkes tarafından uyarıldık yani bazı eksikliklerde. Bunu detayı da e, söylemek istedim.
Şu anda Silifke'deyiz. E, Taşucu'na çıktık. İnanılmaz balık kokuyor. Silifke'de bir e, balık pazarı varmış. Oraya geldik. Aslında bizim amacımız Silifke yoğurdu bulmak ama maalesef kalmamış galiba. İşte balık pazarının içinden geçtik. Aslında Taşucu'na gidiyorduk. Ama bir anda yağmur bastırınca, gerçi yağmur geliyorum diyor da hava kararmaya başlamıştı ama yine de biz şansımızı deneyelim dedik. Belki güzel geçer. Ama yağmurdan dolayı Taşucu'na vardık. Limandan geri döndük. Şimdi balıkçılar pazarından da çıktık. Yoğurt da bulamadık. Kısmet deyip eve geri döneceğiz. Yapacak bir şey yok. Tatilimiz böyle geçiyor. Aklıma giden şey, bir tane böyle bir yer bulduk. E, yoğurt sordum. Normal mandıra yoğurdu varmış. İşte Silifke'nin yoğurdunu arıyorsanız işte herkes yiyemez falan dedi. Koyun yoğurdundan, keçi yoğurdundan yapılıyormuş. Yani bilmiyor ki ben yayla kızıyım. Bilirim yani koyun yoğurdunu, keçi yoğurdunu. Zaten onun için arıyoruz. Silifke'nin özelliği neymiş diye bir bakmak için merakımızdan. Neyse, <laughs> bulamadık. Arayacağım ama.
Dün maalesef aradığımızı bulamadık ve çok yağmur yağdığı için eve geri döndük. Taşucu macerası da hiç arabadan inmeden bitmiş oldu böylelikle. Bugünkü görüntüler de bu şekilde.
Dünkü yağmurdan sonra denizin son hali. Bugün buradaki son günümüz. Kapatacağız artık sezonu ve bizimle birlikte sanırım deniz de sezonu kapatmak istiyor ki kendini temizliyor. Birazdan size göstereceğim ne kadar kir var. O kadar temiz olmasına rağmen, temiz görünmesine rağmen dalgalarla kıyıya vuran pisliği göstereceğim şimdi size. Köpüğün rengi kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum ama bildiğiniz sarı yani. Her türlü de pislik var. Deniz şu an kendini temizliyor resmen. Yani geldiğimizde çarşaf gibi olan denizde şimdi böyle büyük büyük dalgalar var. Çok büyük değil ama buraya göre biraz büyük. Sanki kışın gelmişim de sahilde yürüyormuşum gibi hissettim kendime. Birazcık üşüsem tam diyeceğim kış mevsiminde geldik biz. O kadar ki kışı anımsattı yani şu dalgalar ve sahilin boşluğu. Şuna bakar mısınız ya? En sevdiğim şey. <laughs> Kızım da orada babasıyla kurulanıyorlar. Görüyorsunuz bakın köpükler şezlongların artık içine kadar girmiş. Dalgayı siz hesap edin. Nasıl sert vuruyor. Ama çok güzel görünmüyor mu? Birazcık kendime su sesi, dalga sesi depolayayım. Anneciğim, yüzdün mü aşkım denizde?
Evet.
Ha?
Evet.
Eğlendin mi?
Evet.
Güzelim benim. Ne yaptı dalgalar, vurdu mu sana aşkım? Dalgalar vurdu mu benim prensesim benim, güzel kızım benim. Tatlı kızım benim. Heh. Gidiyor mu ablalar?
Hadi.
Hadi biz de gidelim o zaman, tamam.
Hadi baba. Hadi baba.
Güzel bir dört gün geçirdik. Teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel.
Yo alırım kızım.
Özleyeceğim burayı.
Kafasına değdi.
Herhalde seneye de yine geliriz diye düşünüyorum. Çünkü çok beğendim burayı. Gitmeden şu güzelliği de çekmek istiyorum. Nergis gibi ama başka bir kokusu var. Çok güzel. Kumun içinde böyle bir sürü bitmiş. Bayıldım ya. Burada iğdeler var. Bakın kırmızı kırmızı zeytin gibi şeyler var. Biraz topladım. Çok güzel oluyor bunlar. Tabii herkes yemez. Bakın orada da var. Şimdi arkama aldım ama size de göstermek istiyorum. Şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum. Zeytin gibi. İçi. Böyle pamuğun üstüne şeker atıp yiyormuşsun gibi. Değişik bir şey var ama insanın yiyesi geliyor. Çok güzel. <laughs> Artık burada bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hazırlanıp çıkacağız.
Açılışı havuzda yapmıştım. Kapanışı da deniz dönüşü şu uzun ince yolda yapayım dedim. Buraya kadar eğer beni izlediyseniz, ne kadar kötü çeksem de, ne kadar kalitesiz görünse de çekimlerim, hatalar yapsam da, yanlış cümleler kurmuş olsam da affedin. Buraya kadar izlediyseniz bari beğenin, kanalıma abone olun. Bir de yorum yapın. Yorumlarınızı okuyorum. Çoğuna da geri dönüyorum. Ve yorumlarınızı okurken gerçekten inanılmaz mutlu ve motive oluyorum. O yüzden beni kırmayıp kanalıma abone olup yorum yaparsanız, beğenirseniz benim de yeni videolar çekmek için kendime şöyle güzel bir motivasyonum olmuş olur. Burayı çok sevdim. İnşallah yine gelme fırsatımız olur. Sizleri seviyorum. Her şeyimi sizlerle paylaşmak için yemin ettim ama yapamıyorum bazen. Yine de yapacağım. <laughs> Sizin de tabii ki de desteğinizle yapacağım. Siz beğeni, yorum yaparak destek olursanız ben de daha çok yaparım. Sizi seviyorum. Öpüldünüz. Hoşça kalın.